Bu video Xmod tarafından sponsorludur. Merhabalar, Baldur's Gate üçe hoş geldiniz. Ben HezarElf. Bugün toplumun ön yargılarına karşı dimdik duran bir umut ışığının, bir Tiefling Paladin'in hikayesine tanık olacağız. Baldur's Gate dipsiz kuyu olduğu için daha önce kanalda paylaştığım videolardan farklı şeyler göreceksiniz, merak etmeyin. Üzerine bu bölüm güzel de bir build yapacağız. Nasıl yaptığımızdan da bahsedeceğim. He ama siz derseniz ki yok ben yapamıyorum, olmuyor, çok zor bu oyun. O zaman sizi videomuzun sponsoru Xmod'la tanıştırayım. Xmod tek oyunculu oyunlara bir sürü hile, mod ve eğitmen sağlayan bedava bir uygulama. beş binden fazla bilgisayar oyununu destekliyor. G T A beşten tutun R D R iki, Witcher üç, Cyberpunk, Baldur's Gate, hatta Skyrim'de bile sorunsuz şekilde çalışıyor. Düzenli güncelleme aldığı için de yeni bir oyun çıktığında onları da uygulamaya ekliyorlar. Yani çok yeni oyunlarda da çalışıyor. Oyunlara sağladığı destek de hep oyuna göre. Örneğin Baldur's Gate'te ne sıkıntısı çekiyorsun? Para mı? Buradan para ekleyebilirsin. Ya da bir yerlere gitmek çok mu zaman alıyor? Zamandan tasarruf mu etmek istiyorsun? O zaman oyunu hızlandırabilirsin. Oyunda dengesiz bir şey mi gördün? Kendini dilediğin şekilde dengele. Şanssızsan gelecek zarı bile ayarlayabiliyorsun hatta. Hileleri kullanmak için de yok iki saat internette kodu aradım, konsol açtım derdi yok. Tek tıkla işinizi halledebiliyorsunuz. Ayrıca uygulamadaki kupon bölümüne Xmodhub kodunu girerseniz otuz günlük bedava üyeliğe sahip olabiliyorsunuz. Eğer uygulama ilginizi çektiyse açıklamaya da sabitli yorumdaki linkten uygulamayı indirip kullanmaya başlayabilirsiniz. Bu videoda ana görevden pek bahsetmeyeceğim. Oyunun başında beynimize parazit sokuyorlar. Bunu bilseniz yeterli. Zaten ana görevle işimiz yok. Bu videonun devamında oyunda daha çok karşılaştıkça bahsederiz. Çünkü yarısından bu videoda, yarısından sonraki videoda bahsetmek istemiyorum. Bölük bölük olmaz. Karakterimizi oluşturarak başlıyoruz oyunumuza. Paladin için iki ırk önerim var. Normalden daha güçlü olmak istiyorsanız bunlar bu arada. Yoksa her şeyden Paladin yapabiliyorsunuz. İlki yarı ork. Sebebi ekranda gördüğünüz özellik. Kritik vurduğunuzda daha fazla hasar vurmanızı sağlıyor. Diğeri Tiefling. Bu şeytanın dölünden Paladin gibi ilahi amaçlara hizmet eden bir sınıf olur mu demeyin. Yaparsanız olur, neden olmasın. Biz yaptık oldu mesela. Oyun sonuçta devlet yönetmiyoruz. O kadar ciddi düşünmemize gerek yok. Tieflinglerin hem ateş direnci var hem de üçüncü seviyede açılan bir yeteneği çok işimize yarayacak. O seviyeye geldiğimizde göreceksiniz o yeteneği de. Hep erkek olarak oynuyorduk. Bir de erkek tipini ben pek iyi yapamıyorum. Anlamıyorum yakışıklı mı değil mi? Ama kız tipinden çok iyi anlarım. O yüzden kadın yapayım dedim. Yanlışlıkla boynuzlu bir melek yaptım. Bu ne böyle? Ben normalde videoları yaparken bir gün boyunca oturup oynuyorum. Kayıt alıyorum. Bu videoyu üç günde kaydettim. Neden? Sırf bu kadının ay parçası yüzünü tekrar tekrar görebileyim diye. Videonun metnini yazarken bile durup durup ulan ne güzel kadın diyesim geliyor sürekli ama duymayın diye sildim oraları. Çıkardım metinden. Gözüm kamaşmasın diye parlaklığı düşürüp de oynadım oyunu. Şu parlaklığıma bakın, kaçta oynamışım. Diğer videolarda diyorsunuz abi neden bu videoda evlenmedin, kimseye yürümedin? Çünkü kimseyle karşılaşmadım bu kadın kadar güzel. Şu konuşamıyorum bile. Kanalın profil resmini değiştirip bu kadın mı yapsam diye bile düşündüm valla. Öyle bir güzellik. Şaka yaptığımı, abarttığımı düşünüyorsunuz değil mi?
Hayır, hepsi doğru, gayet ciddiyim ben. Bu normal bir güzellik değil. Böyle bu normal bir şey değil. Hem güzel hem de sevimli. Neyse, daha da fazla nazar değdirmek istemiyorum. Karakterin saçını yaparken de kararsız kaldım. Sosyal mecralardan sizlere danıştım. İlk yanıt verenin söylediği saçı yaptım. Siz de öncelikle YouTube'dan ardından diğer yerlerden takip ederek hem bana destek olabilir hem de videolarda bu yollardan fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Alt sınıf olarak Zariel Tiefling'ini seçiyoruz. Bunu seçmemdeki amaç internetteki rehberlerde karizma ve kuvvet verdiği yazması. Ama bu eskidenmiş, artık kalkmış oyundan. Ben peki ne zaman öğrendim bunu? Videoyu çekmeyi bitirdikten sonra. Gene de üçüncü seviyede bir güç var. O güç için oynanır. Biz oynadık, güzeldi. Paladin olduğumuz için insanların hastalıklarını, zehirlenmelerini kutsal dokunuşumuzla tedavi edip can basabiliyoruz. Bunu yapabilmek için de kutsal eller diye bir özelliğimiz var. Her kısa ve uzun dinlenmede yenileniyor bunlar. Onları kullanıyoruz. Bir de ilahi hislerimiz var. Hislerimiz sayesinde kendimizi güçlendirip semavi, zebani ve hortlaklara karşı vuruşlarımızı daha isabetli hale getirebiliyoruz. Alt sınıf olarak adanmışlık düsturunu seçiyoruz. Bir önceki seride şeytandık. Ondan öncekinde daha ortada bir yol tutuyorduk. Bu videoda bildiğimiz melek olacağız. Yeminimiz var iyilik yapacağız diye. Eğer yapmazsak, yeminimizi bozar da bir masumun canına kıyarsak yeminimiz bozuluyor. Paladinliğimiz de bozuluyor. Başka bir şeye dönüşüyoruz ama o da başka bir videonun konusu. Bu alt sınıf özelliğiyle arkadaşlarımızı kutsayıp çivili zırha sahiplermiş gibi olmalarını sağlayabiliyoruz. Arkadaşımıza vuran kişiler hasar yiyor yani. Geçmişimizde de asil bir kızmışız. O yüzden ikna yeteneğimiz ve tarih bilgimiz gelişmiş. Aslında paladinler göz korkutma konusunda daha iyi. Ama ben her şeyi höt möt diyen bir tip olmak istemiyorum. Daha barışçıl olsun istiyorum. Tatlı dilli olsun. O yüzden böyle yaptım ben. Kabiliyet puanlarımızı bu şekilde dağıttım. Kılıçla savaşacağız. Kuvvet lazım. Çeviklik kalkan kullananlar için lazım. Ben çift elli silahlar kullanacağım. Ondan çevikliğe puan vermedim. Ama ekside de kalmasını istemiyorum. O yüzden çevikliği onda bıraktım. Ön saflarda savaşmamız gerekecek. Canımız çok olsun diye biraz dayanıklılık veriyoruz. Bizim kız pek zeki değil. Azıcık safolos. O yüzden zekası düşük ama zekaya pek ihtiyacı da yok zaten. İrfan'ı onda tutuyoruz. Kendi yaptığı kutsamalar bununla güçleniyor çünkü. Karizmamız da on altı. Bu kız bırakın on altıyı en az bir otuz altı falan olmalı bu yüzde karizması. Ağzımızın laf yapması zaten önemli ki konuşarak çözebilelim bazı şeyleri. Adımız Jeanne d'Arc. İnternete yazdım kim Paladin kadın diye, aralarında tek tanıdığım buydu. Tarihte özellikle Fransa adına önemli bir figür. Google amca öyle diyor. Hem Tanrı'nın çağrısını duyduğunu söylüyormuş. Uyar bizim kıza. Gözümüzü gemide açar açmaz bu beyinle karşılaşıyoruz. İki defa öldürmüştük. Bu sefer kalbimiz merhamet dolu olduğu için dinliyoruz bakalım ne derdi varmış diye. Beyin bizimle konuşuyor. Yardım çığlıkları atıyor. Bunu gören Jean'ın içgüdüleri ona bu beyni kurtarması gerektiğini söylüyor. Hiçbir karşılık beklemeden sadece iyilik adına beyni kurtarıyor. Beyin de buna çok memnun olmuş olacak ki bir yerlerinden kol bacak gibi bir şeyler çıkıyor. Neresi neresi anlaşılmıyor ki pek. Ama Jean burada bir başına denize düşen yılana sarılır diye düşünüp beyinle beraber gözünü açtığı geminin içinde ilerliyor. Ardından ikinci yılanımızla tanışıyoruz. Adı Lae'zel. Olabildiğince farklı karakter görelim diye onu da yanımıza alacağım. Kendisi uzaylı, vahşi bir yaratık ama düşmekte olan gemiden kurtuluşumuzun anahtarı olabilir diye düşünerek yanına alıyor Jean onu da. Sonra da gölge yürekle karşılaşıyoruz. Sıkışmış bir kapsülün içinde. Lae'zel de solumuza geçmiş şeytanın kulağımıza fısıldadığı gibi fısıldıyor. Gemi düşecek, sen bu kadını kurtarmaya vakit mi harcıyorsun deyip duruyor.
Eğer bir kahraman zor durumdaki bir insanı kurtarmak için kendi hayatını öne koymuyorsa nasıl kendine kahraman diyebilir ki? Ve Gölge Yüreği kurtarmaya karar verdi. Pek zeki olmasa da nasıl açacağını şıp diye buluverip kurtarmıştı Gölge Yüreği. Ve daha şimdiden üç kişi oldular bile. Gölge Yürek partiye katılır katılmaz ilk iş büyülerini değiştiriyoruz. Emir diye bir büyü var. Onu kullanmamız gerekiyor. Bu büyüyle beraber hedefine bir emir ediyor ve emri gerçekleştiriyor. Neden seçtiğimizi göreceksiniz, azıcık bekleteceğim size. Geminin güvertesine ulaşıyorlar ve ulaştıklarında zihin yüzenlerle şeytanların savaştığını görüyorlar. Buradan kurtulmak içinse komuta merkezine dokunmaları gerekiyor. İlk adım olarak Gölge Yürek şeytana emir veriyor ve silahını yere düşmesini sağlıyor. Ve Lae'zel de silahı cepliyor. Bu kılıcı biz kullanacağız, o yüzden cepledik. Oyunun sonuna kadar da kullandık hatta, bayağı güçlü bir kılıç. Şeytandan çalmak erdemsizlik değildir diye düşünüyor Jan. Umarım haklıdır. Yoksa ettiği yemin nanay. Silahını kaybetmişken şeytanı da kesiyoruz. Başarım varmış, hem onu aldık. Ama şeytan ölür ölmez zihin yüzen bizim kurtardığımız o minik beyne tek atıyor. Biraz sevmiştim, ne yalan söyleyeyim. Gölge Yürek geminin kumanda merkezine ulaşıp bizi ışınlıyor. Gemi yere çakılıyor ama en azından tanıdık bir yere çakılıyor. Gemiden önce de Jan yere çakılıyor. Ama havada ani bir fren yaparak kurtuluyor. Nasıl olduğu hakkında pek fikri yok kendisinin de. İkinci seviyeye ulaştık. İlahi çarpma yeteneğimiz açıldı. Bu Allah çarpar falan diyorlar ya, onun gölgesi gibi bir şey mi acaba bilemedim. Şeytanlara ve hortlaklara fazladan hasar vermemizi sağlıyor. Asıl güzel yanı ise ıskaladığımızda büyü hanemizden yemiyor. Manamız azalmıyor diye anlatayım hiç bilmeyenlere. Benim gibi bahtsızlar için çok iyi bir özellik, ben bayıldım. Dövüş stili olarak büyük silahlı dövüşü seçeceğiz. Ne işe yarıyor bu? Kritik ıska atarsak tekrar zar atıyoruz. Ama merak etmeyin, ben o kadar şanssızım ki o zarı üç defa daha atsa dördüncüye eminim denk getiririm gene. Ve karmik zarı kapat demişsiniz, kapattım. Bu daha mı iyi oldu bilemedim. Önceden en azından oyun acıyıp tutturmamızı sağlıyordu, artık o da yok. Jan geminin etrafında gezerken Astarion'la karşılaştı. Garibimin bu Astarion'un aklında dönen tilkilerden haberi yok tabi. Astarion aa bak orada bir şey var yardım eder misin deyince inanıp yardım etmeye gitti. Astarion da arkasından gizlice yaklaşıp ölümle tehdit etti kızımızı. Tamam, kızımız saf olabilir ama bileği gayet güçlü. Üstelik boynuzları da var. O yüzden keçi gibi kafayı gömdü Astarion'a. Beyin sarsıntısı geçiren Astarion'a ne kadar sert vurduysa bizim kız, onu hayatta tutabilecek kişinin o olduğunu düşünerek grubumuza katılmayı istiyor. Jan da ellerine bakıyor, tırnakları olmuş beş arşın. Kilit aç desen açamaz, tuzak imha et desen edemez. Bu işleri onun için yapabilecek birine ihtiyacı olduğu için Astarion'u takım almaya karar veriyor. Geminin içinde de bizi kaçıran zihin yüzeni buluyoruz. Bunu öldürmedim, ölüme terk ettim. Çünkü bizim kızı öpmeye çalıştı. Yedirir miyim lan sana bu kızı? Bir de ben bu zihin yüzen öldükten sonra bunu cebime aldım. Çünkü Goblin kampındaki bu Hobgoblin'in buradaki zihin yüzeni sorguladığını, o yüzden o cesedi saklarsak sorgulayabilecek bir cesede ulaşamayacağını düşündüm. Ama yanılmışım. Ya başka zihin yüzeni sorguluyor ya da bizim bu zihin yüzeni ceplememizi oyun anlayamıyor. Sonra Gale köpeğine denk geliyoruz. Neden öyle dediğimi anlayacaksınız. Onunla yıldızlarımız asla barışmıyor ama barışması için de kılını dahi kıpırdatmıyor it. Kendini bir portala kıstırmış, yardıma ihtiyacı var. Yeminimiz bozulmasın diye de çekip çıkarıyoruz portaldan. Gezerken sağda solda Lae'zel'e tutsak düşmüş şekilde denk geliyoruz. Yanında da iki tiefling var. Bizim kızın hemşerileri.
Lae'zel'i bize bırakmaları için kandırıyoruz. Allah günah yazmasın ama daha büyük bir felaketin önlenmesi için yalan söylemem gerekiyordu. Bir de hemşehrilerimizden mekanlarının yerini öğreniyoruz ve Lae'zel'i kurtarıyoruz. Grubu alıyoruz. Grup dört kişi diye gölge yüreği yolluyoruz. Da nedense böyle veda ediyor. Grupça beraber aylak aylak gezerlerken tanımadığı insanların iftiralarına uğruyorlar. Yok etrafımızdan dolanıp da mezarlığımı yağmalayacaksınız. Onlar söylemese bizimkilerin buranın mezarlık olduğundan dahi haberleri yok. Üstelik bu cüce boyunu aşan bir açgözlülüğe sahip. Eğer mezarlığı değil de düşen gemiyi istiyorsan orası da bize ait diyor. Jean bunları duyduğunda sinirden köpürüyor. Çünkü bu götten bacaklı hiç yaralıları ölüleri düşünmüyor. Ganimeti düşünüyor. O yüzden adamı tehdit ediyor. Tehdidi duyan cüce de kuyruğunu bacaklarının arasına kıstırıp tüyüyor dostlarıyla beraber. Bu mekanı araştırmak üzere içeri giriyoruz. Ama içeride de adamları varmış ve kaçamamış. Kapıyı çaldığımızda da bizi dostu sanıyor. Jean da dostuymuş gibi konuşuyor ve kandırıyor. Bu kızdan cüce erkek sesi nasıl çıktı bilmiyorum ama bir şekilde çıkardı, helal olsun. İçeride adamları bayıltıyoruz. Biraz korkuyorum açıkçası kandırıp mekanlarına geldiğimiz için yeminimiz bozulur diye. O yüzden mekandakileri bayıltıyoruz sadece. Mekanın en sonunda da çürüyükle karşılaşıyoruz. Ölüleri diriltmek ve karakterimizin yeteneklerini düzenlemek için kullanacağız. Paladin olduğumuz için sanırım hortlaklarla aramız pek iyi değil. Jean biraz atar yapıyor. Çürüyük bir soru soruyor. Tek bir ölümlünün yaşamının değeri nedir diyor. Jean da yaşanılan hayatın erdemine göre değişir diye yanıt veriyor. Çürük de tamam o zaman görüşürüz deyip yok oluyor. Biz de birazcık dinlenip Tieflinglerin bize bahsettiği mekanlarına geliyoruz. Olay çıkmış. Tieflinglerin mekanına kimseyi almıyorlarmış. Ama üç delikanlı goblinler tarafından kovalanıyormuş. Kapıyı açtın açmam aha açıyorum derken goblinler baskın atıyor. Jean ve dostları da kendini savaşın ortasında buluyor. Gale peşmergesi gene aynı yerde aynı hasarları vurmaya devam ediyor. Gerçekten şu ite ağız dolusu küfür etmek istiyorum. Çok fena, çok fazla istiyorum. Şu adamın bir vurması beni ıskalamasından daha çok üzüyor. Jean'ın elindeki kılıç her tur ekstra bir ile dört arası hasar vuruyor. Jean'ın kılıcının pasifi gibi çalışıyor şerefsiz. Benim onu sevmediğimi biliyor sanırım. O yüzden dalga geçiyor gibi sonraki turda iki vuruyor. Sadece iki. Allah karısına falan sabır versin. Bu çekilecek çile değil. iki dakika aldık sadece takıma, şu olanlara bak. Sonra da ıska atıyor. Bu kesin tuvalette deliği de tutturamıyordur. Bana övüp durmayın, bir de Gale övüyorsunuz yorumlarda. Ne olur övmeyin. Pardon, biraz bağırdım, üzgünüm. Ama sinirlendim. Son olarak şu zenci adamı takıma alacağız. Onu almadan yaptı yapacağını gene putperest. Buradaki goblinlerin liderinden düşen eldivenler güzel bu arada. Daha iyisini bulana kadar bunu takacağız. Bize vuranlar saldırırken ve kendilerini savunurlarken zorluk yaşayacaklar bir tık. Artık korunun kahramanıyız. İçeri girdiğimizde insanların kavgalarını tatlı dilimizle ayırıyoruz. Bir sürü fanımız oluyor. Bu mekanın sorunu şu. Bizim hemşeriler, tieflingler burada mülteci olarak kalıyorlar. Mekanın asıl sahibi druidler. Mülteciler yüzünden buraya da giren çıkan belli olmaz hale gelmiş. Onlar da korunun tamamını dikenli sarmaşıklarla kaplayıp koruyu daha güvenli bir hale getirmek istiyorlarmış. Güvenli hale geldikten sonra da ne içeriden dışarı ne de dışarıdan içeri kimse geçemeyecekmiş. Mülteciler gidemiyorlar çünkü yollarının üzeri tehlikeli. Burada kalmalarını da mekanın asıl sahipleri istemiyor.
İşleri iş yani. Tekrar bir seviye daha atlıyoruz. Video başında bahsettiğim yeteneğimiz açılıyor. Günde bir defa bu yeteneği kullanabiliyoruz. Rakibi cayır cayır yakıyoruz tabiri caizse. Bizim kılıç zaten kutsanmış alevli bir kılıç. Üzerine bu, yeme de yanında yat. Bu arada bizim seçtiğimiz sınıfla ilgili bir sürü seçenek var. Ve konuştuğumuz insanlar da farklı tepkiler veriyorlar söylediğimiz şeylere. Ne büyük oyun harbiden, helal olsun. Bu Zenci abinin yanına geliyoruz. Bu sefer onu takıma alacağım. Hiç almamıştım. Hikayesini dinliyoruz. Karlak'ı avlaması gerekiyormuş. Ben sana Karlak'ı yedirmem ama gel gene de deyip takıma alıyoruz. Gale hıyarından da bu sayede kurtulmuş olduk. Üzerimizden büyük bir yük kalktı yani. Bu goblini birçoğunuz tanıyordur. Adı Saza. Önceki seride üç defa kıçını kurtarmıştık. Tiefling onu öldürecek çünkü korunun önündeki savaşta bir yakınını öldürüyor. Ama daha önce de hiç kill almamış. Ömür boyu pişman olmasın diye ikna edip ölmemesini sağlıyoruz. Saza bize eğer benimle işbirliği yaparsan seni goblin kampına sokarım diyor. Ama biraz riskli geldi bana. Yeminimizi bozmak istemiyorum. O yüzden reddediyorum. O kafeste çürüyecek yani. Korunun altında bir adamı kurtarıyoruz. Böyle ufak tefek denk gelip de kurtardığım kişiler var ama hepsinden tek tek bahsetmiyorum. Jean iyiliği dokunabildiği herkesin yanında, bunu bilin yeterli. Bir de iksirleri böyle tek tek içirmek yerine alıp iki kişinin arasına atıyorum. İkisi de can almış oluyor. Siz de bu şekilde tasarruf edebilirsiniz. Korunun dışında üç kişiye denk geliyoruz. Biri can çekişiyor. Can çekişen adam tam ölecekken son anda bizdeki parazitin uhrevi, ilahi bir şey olduğunu düşündüğünden ötürü bizi dostu sanıyor. Yanındakilere de bunu söyleyince onlar da bizim artık yeni liderimiz sensin, ne yapalım sen söyle diyorlar. Jean da diyor ki demek lideriniz benim, intikamınızı alın ve beraber intikamlarını almaya gidiyoruz. Gittiğimiz yerde dev bir puhayı var. Bizi görür görmez de üzerimize uçuyor. Suratımıza oturuyor, öyle bir uçma. Yanında bir de yavrusu var minicik. Yavrusu var falan demeyip ayıyı kesiyoruz. Tecrübe lazım. Öldüğünde yavrusu yanına geliyor. Üzücü bir sahne yaşanacak sandım. Birden yavru annesini yemeye başladı. Bayağı bildiğimiz hapur hapur yiyor. Biz de afiyet olsun deyip çıktık, ne yapalım. Bu mekanda bir sandık var. Sandığı açmak için dua etmeniz gerekiyor. Yoksa sandık cinli sanırım, korunuyor, çarpıyor bizi. Duayı heykelin arkasında kağıtta bulabilirsiniz. Kağıdı alıp sandığın yanında okuyoruz. Sandık açılabilir hale geliyor. İçinde güzel bir kolye var. Canınız yarının altındayken bir gözünüz toprağa bakıyorken yani. Fırsat saldırısı tetiklemiyorsunuz. Fırsat saldırısı da şey, eğer düşmanınızın yakın dövüş menzili içine girerseniz çıkmak için ya hasar yemeniz ya da serbest kal kullanmanız gerekiyor. Bir aksiyon puanı harcamış oluyorsunuz boşa. Kolye varken yürüyerek aralarından geçebiliyorsunuz. Daha güzel kolye bulana kadar bunu kullanacak şu an. Koruya tekrar döndüm. Sağda solda gezen bir fare vardı. Şununla bir konuşayım deyip konuştum. Dişi ağrıyormuş. Ne oldu dişine diyoruz. Gel göstereyim diyor. Bizi kapalı bir odaya götürüyor. Odaya girmek normalde yasak. O yüzden daha önce hiç girmemiştim. İçeride bir tiefling oturmuş, yasak bölge falan diyor. İkna ediyoruz. Ne güzelmiş ya şu ikna. Konuşarak çoğu şeyi halledebiliyoruz. Kadınla konuştuktan sonra anlıyoruz ki bu kadın tepede bir iksir içmiş ve felç olmuş. Niye bilmiyorum. Ben çok kez içirdim karakterlerimi. Hiçbir şey olmadı.
Demek ki herkese yaramıyormuş. Bu iksir gücünüzü yirmi bire çıkarıyor. Eğer bilmiyorsanız harika bir şey yani. Biz de hemen mazlumun yanında olduğumuz için kadının felcini iyileştiriyoruz. Başta denediğim büyüler de olmadı. İki saat araştırıp hangi büyü diye ta gölge yüreğe getirip onunla tedavi ettim. İyi olmak zor vallahi, editte bile bir ton iş çıktı bu yüzden. Koru içindeki Etzel teyzeden her uzun dinlenme başına üç adet tepedevi iksiri alabiliyoruz. Ben de sürekli alıp depoluyorum. Biraz biriktirdikten sonra karakterimin kuvvetini sekize düşürüp tepedevi iksiri içeceğim. sekize düşürdüğümde artan puanları da başka statlara dağıtacağım. Zaten bir defa içtikten sonra uzun dinlenme yapana kadar iksirin gücünden faydalanabiliyoruz. Tekrar güneş batıyor. Gün bitiyor. Tüm gün garibana, yetime el uzatmak çok yorucu. İki dinlenelim diyoruz. Onda da grubumuzdaki adam gece uyurken bizi yemeye çalışıyor. Tamam vampir olabilirsin ama gizli gizli takım arkadaşını emmek nedir? Jan'ın Asteria'nın vampir olduğundan haberi yok tabi. Yeni öğreniyor. Nasıl vampirse gündüz de dolaşabiliyor. Sanırım parazitten ötürü. Hep hayvan emmiş şimdiye kadar. Ama artık yetmiyormuş. Biz de göz hakkı deyip tadımlık biraz bizi emmesine izin veriyoruz. Asterion da aç köpek hiç demiyor kız bize boynunu açtı canını yakmayayım diye. Dalıyor hayvan gibi. Olan oldu artık. Bizim karakter iyilikten enayiliğe doğru yol alıyor ama bakalım ne olacak sonu. Kordaki mültecilerin lideriyle Zevlor'la konuşuyoruz. Durumlarının kötülüğünden bahsediyorlar. Buradaki tieflingler hem ırktaşımız hem de yardıma muhtaçlar. Ne demiş Hazreti Ömer? Dicle kenarında bir kurt bir koyunu kapsa Allah benden sorar onu. Biz nasıl yalnız bırakalım buradaki insanları? Hemen olaylara el atmak için druidlerin yanına gidiyoruz. Ama tiefling bir çocuk druidler için çok önemli olan bir heykelciyi çalmış. Hiç iyi bir başlangıç olmadı bu bizim için. Ama yapacak bir şey de yok. Çocuğu görmeye gidiyoruz. Korunun asıl lideri başka yerde olduğu için yeni bir lider geçmiş başlarına. Ama bu da pek sakin bir lider değil. Çocuk heykeli çaldı diye elinden gelse öldürecek çocuğu. Jan da hemen hakem oluyor. İkiniz de meseleyi anlatın, ben son noktayı koyayım diyor. İkisini de dinleyip kızın salınmasına karar veriyor. Sonuçta kadın heykelciğini almış. Çocuk da çocuk aklıyla yapmış. Heykelci çalarsa halkının ölmeyeceğini düşünmüş. O kadar büyük bir suç olduğunu düşünmüyor Jan. Bu arada olur da çalabilirseniz ya da bu kadını öldürürseniz üzerinde paladinlerin işini görecek bir kolye var. Biz ikisini de yapamıyoruz. Yeminim orucum bozulur diye çekiniyorum. Ama haberiniz olsun. Bir de buradaki çocuğu harpilerden kurtardık. Tek ilginç olay Jan silahını kabzasıyla, evet sadece kabzasıyla nasıl yaptı bilmiyorum, otuz hasar vurdu. Silahın kendisi on beş vuruyor, kabzası nasıl otuz vuruyor bilmiyorum. Hiç fikrim de yok. Ama güzel, güçlü kız maşallah. Goblin kampına doğru yol alıyoruz ve sadece konuşarak geçiyoruz aralarından. Ağzının laf yapmasının gücü işte. En az gerçek hayattaki kadar bozuk bir yetenek. Her şeyi sadece konuşarak çözebiliyorsunuz. Goblinlerle bile. Bunlarla savaşmak için ne acılar çekmiştim. Şimdi sadece ikna edip aralarında yürüyebiliyorum. Evet, çok güzel. Hele şu it ilk videoda o kadar uğraştırmıştı ki beni. İkinci seride zorlamamıştı Emre sayesinde. Şimdi Jan'ın çenesi sayesinde zorlamıyor. Savaşıp yeniliyorduk. Savaşıp yenmeyi öğrendim Emre ile. Artık savaşmadan yenmeyi öğrendim. Bu kadar çene çalmak grubumuzu yoruyor. Dinlenmeye geçiyoruz. Asterion'la acaba kimin tadı nasıldır diye hasbihal ediyoruz. Lae'zel'in kanının baharatlı olduğu konusunda ortak bir noktada buluşuyorlar. Rengi yeşil diye mi artık bilmiyorum ama öyle düşünüyorlar. Gale gene ağlıyor. <laughs> <laughs> Ağla köle seni. Yoksan artifact falan. İnşallah patlarsın. Sabah uyandığımızda şu aynanın olduğu yere geliyoruz. Aynaya seni kırarım diyoruz ve açılıyor. Şaka gibi. Emre ile oynarken bile ne cevap vermeliyiz falan diye internetten araştırmıştık. Tek yapmanız gereken tehdit etmekmiş. Buraya geliş amacımız şu lanetli kitap. Bunu alıyoruz buradan. Şu an açamıyoruz. İleride açıp bir güçlendirme alacağız. Goblinlerin kalesine geliyoruz. Buradaki goblin tüccardan satın alabileceğiniz paladinler için güzel bir balyoz var. Hortlaklara karşı daha etkili. Ben satın almadım. Oyunun başında aldığımız kılıç daha iyi bence. Ama haberiniz olsun balyoz isterseniz. Bir de destek ve konfor çizmeleri var. Ben bunu aldım da kullandım da. Birine can bastığınızda üç kalkan kazandırıyor kişiye. İyileştirme büyülerimiz var ve kullanıyoruz zaman zaman. İşimize yarar yani. Bir de bu Puhu ayının yavrusunu kaçırmış goblinler. Normalde burada tavuk kovalamacı oynatıyorlardı. Artık Puhu ayı kovalamacı oynatıyorlarmış. Neden diye soruyor Can. Goblin de tavuğumuzu yedi bu yaratık. Hem gagası var hem de tüyleri, tavuk sayılır diyor. Garibim o da ne kadar tatlı bakıyor. Anasını yemiş olması daha tatlı olurdu ama neyse. üç yüz altın karşılığında tavuk kovalamacı oynayacağız. Bir yere kadar kovalamamız gerekiyor. üç yüz altın iyi para. Kim kime üç yüz altın verir şu devirde? Puhu ayıyı istenilen yere kadar kovalıyoruz. Bu şerefsiz diyor ki oyunun kurallarında sadece goblinler kazanabilir yazıyor. Sana altın yok diyor. Can da çok tatlı, alımlı ve güzel birisi olduğu için eğleniyorduk. Niye bozdun şimdi diyor. Ve goblinden parasını alıyor. Bir diğer güzel eşya ise bu goblinin ayağında. Yüzüğü ayak parmağına takmış eşek. Yürüme hızımızı her tur üç metre artırıyor. Ayaklara takıntısı ne bilmiyorum, bizi ayağını öptürmeye çalışıyor. Öpmeyince de kavga çıkarıyor. Kavga sonunda bize diyor ki aman vurma gözünün yağını yiyeyim. Yeminimiz olduğu için de goblin de olsa merhamet isteyene merhamet etmek zorundayız. Yani öldüremeyiz. O yüzden salıyoruz. Şimdilik yüzüğü de alamıyorum. Yenildiği için depresyona girip bir köşede bekliyor. Başka şeyler oynuyorsanız da yüzüğü kaçırmayın derim. Goblin kalesinin içinde de bir adam var. Bu adamın yanına soyunup gelmeyi ihmal etmeyin. Bu adam mazoşist ama ilkeleri olan bir mazoşist. Öyle durduk yere acı olmaz, yok şöyle olacak, yok böyle olacak deyip duruyor rakıcılar gibi. Yaptığı işi pek desteklemesek de verdiği güçlendirme güzel. O yüzden mecbur dinliyoruz boş yapmasını. Acı çektirmek neyse de acı çekmekten nasıl zevk alınıyor? Cidden yok bende, orası karanlık bölge. Astarion olayları duyunca hoşuna gidiyor. Herkesin karanlık sırları ortaya çıkıyor. Adam bize sürekli vuruyor. Biz de hasara direniyoruz. Sürekli zar atıyoruz. Tutturdukça daha sert vuruyor. En sonunda bunun tanrısının güçlendirmesini kazanıyoruz. Hepsini bu güçleri iyilik adına kullanabilelim diye yaptık. Peki ne işe yarıyor bu güçlendirme? Canımız yanıyorken, yani yüzde otuzun altına düşmüşken daha isabetli vuruşlar yapıp bazı büyülerden daha az etkileniyoruz. Bu olaylardan sonra seviye atlıyoruz. Büyük silah ustasını seçeceğiz. Bu yetenek sayesinde hasarımız on artıyor. Çok büyük bir artış. Ama yüzde yirmi beş daha zor tutturuyoruz vuruşlarımızı. Tabi bunu açıp kapayabiliyoruz. Bir diğer verdiği şey ise kritik vurduğumuzda ya da birine son vuruş attığımızda tekrar vurma hakkımız oluyor. O turda iki defa vuruyoruz. Sürekli soruyorsunuz yorumlarda nasıl aynı turda iki defa vurdun diye. İşte böyle. Bir de işin garibi anlatıyorum ben bunları videoda. Siz niye bana tekrar soruyorsunuz?
Neyse. Halsin'in tutulduğu yere geliyoruz. Hapsetmişler. Bir de kafasına taş atıyorlar. Biz de ayıyı tek mi buldunuz lan deyip goblinlere dalıyoruz. Hepsini kesiyoruz. Şimdi burada Halsin'le konuşuyoruz da ben bir hata yaptım. Siz yapmayın. Konuşmaların sonunda bize katıl dedim. Sanıyorum ki kampa katılacak. Halbuki Halsin de uyarıyor beni. Diyor ki ayı formumu kontrol edemeyebilirim. Saldırabilirim çevremdekilere. Ama böyle ihtimalmiş gibi konuşunca sorun çıkmaz diye düşündüm ben. Yanlış düşünmüşüm. Buraya kadar büyük savaşlara girmedik. Hep insanları ikna ettim bir şekilde. Ama Halsin böyle yanıma pet gibi katılınca herkes saldırmaya başladı. Hızlı seyahat yapıp çıkamıyorum da. Mecbur tüm goblinleri kestim. İkna ettiğimde neler olacağını da merak ediyordum ama maalesef göremedik. Keşke savaşacağımız zaman böyle yanımıza alsaymışım Halsin'i. Çok iyi iş yaptı savaşırken. Yemini bozulur diye de korktum ama bozulmadı. Ve savaşlarda zorlanmıyoruz. Seçtiklerimiz, yeteneklerimiz gayet yerinde. Hatta hiç ölen bile olmadı, öyle söyleyeyim. Üstelik patlayıcı, taktik hiçbir şey yapmadım. Dümdüz savaştım. Paladinlerin işine yarayacağını düşündüğüm bir diğer eşya buradaki Hobgoblin'in hazinelerinin arasında. Hırlayan mazlum eldiveni eldivenin adı. Eğer iki düşmanın arasındaysanız, yani dezavantajlı bir durumdaysanız bu durumu lehinize çevirmeye yarıyor. İsabet oranınız yüzde beş artıyor. Yeme de yanında yat. Ön saflardayız zaten. Sık sık iki düşmanın arasında buluyoruz kendimizi. Mintara'yı da bayılttım. Bu arada onunla oynamak da bir nasip olmadı. Çok yüksek ihtimal bir sonraki videoda yanımıza alacağız. Çünkü onunla beraber oynamadım daha önce. Konuşup anlaşsak daha iyi olurdu da maalesef Halsin ayısı yüzünden böyle oldu. Ama Koru'yu kurtardık. Olumlu yönden bakalım. Koru'ya gidiyoruz. Herkes çok mutlu. Gece kutlama var hem de sizin kamp alanında diyorlar. Eyvallah, bizi de davet ediyorlar bizim mekanımıza. Şaka maka bu insanları, ırktaşlarımızı mutlu görmek güzel tabi. Bir sürü teşekkür alıyoruz. Astarion Jan'a yürüyor. Yedirir miyim peki Jan'ı böyle sağa solu belli olmayan zibidi bir tipe? Hayır. İş gücü yok. Askerlik desen hak getire. İnsanları emiyor. Çapkın yani. Jan'a kesinlikle yakıştırmıyorum. Daha düzgün birini bulmamız lazım. Şimdi yeterince tepede bir kuvvet iksirimiz oldu. O yüzden statlarımıza küçük bir dokunuş ekleyeceğim. Kuvvetimizi en aşağı sekize çekiyoruz. Buradan artan puanları da dayanıklılığa ve irfana veriyorum. Parti bitti. Şimdi daha da güçlenmemiz için birkaç eşya almaya gideceğiz. İlki Goblin mekanındaki bu kuyunun dibindeki örümceklerin yanında. Gidip örümcekleri kesiyoruz. Bu arada tepede bir iksirini yere atıp birkaç kişiye birden basmayı denedim. Ama sadece on tur etkili oluyormuş öyle yaparsak. Örümcekleri öldürdükten sonra burada bir ametist var. Onu cepliyoruz. Bölümün ortalarında bulduğumuz kitabın anahtarı aslında bu ametist. Zaten deliği görünce hüp diye içine çekiliyor. Kitabı okumaya başlıyoruz. Her sayfada zar atıyoruz. Zar tuttukça sonraki sayfaya geçiyoruz ve bir güçlendirme alıyoruz en sonunda. Güçlendirme sayesinde kurtarma atışlarımızın ve kabiliyet denemelerimizin tutma oranı yüzde beş artıyor. Böyle sağdan soldan minik minik yüzde beş toplaya toplaya güçleniyoruz yani. Sonraki eşyalarımızı almak üzereyken önümüzü tövbe estağfurullah şeytan kesiyor. Jan yapabildiği tüm atarı yapıyor ona karşı. Şeytan sonuçta. Ağzı bizimkinden bile iyi laf yapıyor. Aynı Hazreti Adem'e elmayı yedirmeye ikna eder gibi Jan'la anlaşma yapmaya çalışıyor. Ama Jan'ın imanı düşündüğünüzden çok daha güçlü.
O yüzden şeytana siye çekiyor. Yolumuza devam edip başka şeytanla Karlach'la karşılaşıyoruz. Bizim takımdaki zencinin öldürmesi gereken kişi. Ama hakikatin çok daha farklı olduğunu görüyoruz. Karlach aslında kötü biri değilmiş. Jean da zenci adamı ikna edip Karlach'ı öldürmemesini sağlıyor. Zenci adam da öldürmem ama başıma geleceklerden ben sorumlu değilim diyor. Bakalım sonraki bölüm göreceğiz başına ne gelecek. Bu Karlach'ın olduğu yerin çok yakınında bir mekan var. O mekana girip tam olarak bu kapaktan içeri girmemiz gerekiyor. Dikkat edin, mekan tuzaklı. İçinde iki adet popoyla açılan gizli bir kapı var. İki kişiyi koltuklara oturtarak açabilirsiniz. Gene Paladin'lerin işine yarayacak bir eldiven var içeride. Gösterdiğim eldivenler arasında Paladin için en uygun olanı bu hatta. Hem kuvvet kurtarma atışlarına bonus alıyoruz. Hem de Paladin yetenekleri kullandığımızda kahramanlık kazanıyoruz. Nedir bu kahramanlık? Tur başına beş geçici can, sürekli kalkan kazanıyorsunuz yani. Daha ne yapsın bu eldiven? Sonraki iki eşyamız için karanlık altına iniyoruz. Bu merdivenlerden indiğimiz yerde ikisi de. Hemen girişte sağdaki parmaklıkların ardında bir kask var. Bu kask sayesinde Paladin'in hasar veren yeteneği olan çarpı kullandığımızda karizmamıza eş değer geçici sağlık puanı kazanıyoruz. Zaten bizim karizma on dokuz, neredeyse ağır hala. Eldivenle kombinlediğimizde kazandığımız kalkan deli dehşet değerlere ulaşıyor yani. Üzerine dayanıklılık kurtarma atışlarını yüzde beş kolaylaştırıyor. Son eşyamız da gene aynı mekanda. Biraz iyi zıplayan birine ihtiyacınız var oraya gitmek için. Ama gityankiler zaten zıplamanızı artırabiliyorlar. Eğer öldürmediyseniz lazerle çıkabilirsiniz. Ya da ışınlanmanızı sağlayan tomarlar var. Onları da kullanabilirsiniz. Sandık tuzaklı. O yüzden sandığı sırtlayıp düzenbazımızın yanına getiriyoruz. Sandığı açıyoruz. İçinde zırhımız var. Zırh sayesinde ışıltı hasarı verdiğimizde örneğin çarp yeteneğimiz ışıltı şok dalgası oluşturuyor. Ben direkt oyuna çok güçlü başlamayayım diye başta almadım bunları. Ama sonraki bölümde test edeceğiz. Bir de bir fikrim var. Siz seri yapmamı istiyorsanız. Ben seri yapmak istemiyorum. O yüzden şöyle bir çözüm buldum. İkinci bölümde aynı karakterle yemin bozan olarak ilerleyeceğiz. Yeminimizi bozacağız. Hem farklı şeyler yapacağız hem de hikayeye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Daha güzel bir fikri olan varsa yazabilir. Tüm yorumları okuyorum. Video bu kadardı. İzlediğiniz, eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Kemal Gül, İlhan Tokel, T T S, Alfelizi, Esenlikler, Rasul, Fatih Cetres, M. Seyit Bulat, With Reading Right, Tuna Bulut, Batuhan Yiğitşen, İlke Maskülen, Crowran, Dayscream, Leydolf, Ulucan Şeker, Özkan Şenel, Metehan Çetin, Crowdex, K T, Furkan Turmuş, Alihan Bora, Arda, Basader, Hazzer, Berilem yedi yüz altmış iki, Motreo, Green Ranger, Ayamari, Kaan, Burak Çağdaş, Ragbus, Bora Saçkesen, Ridimart, Junior Dovakin, Exodus, Alpendas, Pablo, Eyze ve Yağız Yılmaz başta olmak üzere tüm katıl abonelerime destekleri için bir bir teşekkür ederim.